Allah kabul etsin diyoruz bizler de. Umarız ki tüm esnafa örnek olur. Ramazan ayına özel indirim çağrıları da gelmeye devam ediyor. Batman Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Sıddık Çiftçi, esnaftan Ramazan ayı boyunca temel gıda ürünleri başta olmak üzere tüm ürünlerde Ramazan için özel indirim kampanyaları yapmalarını istedi.
Hayır ve bereket ayı olan Ramazan ayında her ne kadar büyük firmalar tarafından olmasa da duyarlı kimi esnaf fiyat indirimlerine gidiyor. Halk Ramazan ayına özel indirim kampanyalarının yaygınlaşmasını istiyor. Halkın yanı sıra esnaf odalarından da indirim çağrıları gelmeye devam ediyor. Esnafa bir çağrı da Batman Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Sıddık Çiftçi'den geldi.
Ülke olarak da şehir olarak da biz bir zor süreçten geçiyoruz.
İlk mikrofonlarına konuşan Çiftçi, esnaftan Ramazan ayı boyunca temel gıda ürünleri başta olmak üzere tüm ürünlerde özel indirim kampanyaları yapmalarını istedi.
Önce hastalık, şimdi Ramazan ayının hürmetine bir indirim kampanyası düzenlemeleri. Yani hep beraber tüm esnaflarımız, sadece gıdacılar değil, özellikle gıdacılardan isteğimiz budur, istirhamımız budur. Çünkü birinci öncelik Ramazan ayında gıdadır. Yani gıdaya ulaşabilmedir. Onun için özelde tüm gıdacılarımıza, marketlerimiz olsun, kasaplarımız olsun, sebzecilerimiz olsun, istirhamımız, isteğimiz böyle bir Ramazan ayına özel bir kampanya yapmaları, indirim kampanyaları yapmaları biz halkımıza destek olmak için.
Zor bir süreçten geçtiklerini belirten Çiftçi, esnaflarımızdan duyarlılık bekliyoruz dedi.
Tüm esnaflarımızdan isteğimiz bu konuda duyarlı olmalarıdır. Bu hepimizin için iyidir. Tüm memleketimiz, tüm vatandaşlarımız, esnaflarımız için de iyidir. Yani esnaflarımız bunu zarar olarak görmesinler. Bir fedakarlık çok büyük güzel şeylere vesile olabilir. Bir fakiri sevindirme, maddi durumu düşük olan, geliri düşük olan insanlara böyle yardımcı olma, esnaflarımızdan talebimiz budur.